Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim T V'de online derslere hoş geldiniz. Coğrafya dersinde turizm ve ulaşım konularını işleyeceğiz arkadaşlar beraber. Şimdi turizm nedir? Turizmin geçmişi, turizmin tarihçesi, bunlardan başlayarak e, anlatmaya başlayabiliriz. E, turizm insanların gezmek, eğlenmek, dinlenmek ya da farklı şekilde e, ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yapmış oldukları seyahatlere verdiğimiz isimlerdir. Bu gezilere biz turizm deriz. Bu faaliyette bulunan kişiye de turist ismini veririz. Ee, insanların turizm faaliyetlerine yönlendiren faktörler çeşitli çeşitlidir. İşte bunlardan bir tanesi dinlenmek ve eğlenmektir ki turizmin aslında en temel ortaya çıkış mekanizmalarından bir tanesi. İnsanlar doğal güzellikleri görmek isteyebilirler. Dünyanın bir yerindeki bir oluşum, doğal bir oluşum insanları heyecanlandırabilir ve onu görmek isteyebilirler. Bu turizmi iten faktörlerden bir tanesidir. İnsanları iş ve toplantılarda daha motive olmaları için ya da işte e, iş yeri ortamındaki o e, şeyden kurtarmak için insanları iş ve toplantı amacıyla turistik faaliyetler yapılabilir. E, sağlık turizmi yapılabilir. Yani insanların bir yerdeki bir kaplıcanın e, işte faydalı olması, bir yerde bir çamurun, bir yerdeki bir suyun faydalı olmasından kaynaklı insanlar e, turistik faaliyette bulunabilir. Eğitim ve öğretim faaliyetleri ve bunlara dayalı turistik faaliyetler olabilir. Sportif aktiviteler olabilir, işte doğa yürüyüşleri, kayak turizmi, işte <clears throat> rafting gibi sportif aktiviteler olabilir. İnanç turizmi olabilir. İnsanlar dini inançları için kutsal gördükleri bölgelere e, ibadetlerini yerine getirmek için gitmek isteyebilirler. Tarihi ve kültürel değerler, dünyanın her yerinde çok eski medeniyetlerden günümüze kadar kalmış eserler var. İnsanlar bunları görmek için turistik faaliyetlerde bulunabilir. Peki turizmin etkilerine baktığımız zaman önce olumlu etkilerinden başlayalım. Bilgi alışverişi gerçekleşir turizm esnasında. İnsanlar birbirleriyle iletişim halinde kalır. Dünya barışına katkı sağlar. Eğitim ve kültür düzeyini yükseltir. Yabancı dili geliştirir. Kültürel değerlere sahip çıkılır. Çevre korumasına önem verilir. Ekonomiye katkı sağlar. Yeni meslek gruplarının ortaya çıkmasına neden olur. Yani bir istihdam kaynağıdır. Zaten bacasız sanayi olarak geçer turizmin. Ülkelerin ithalatla ihracat arasındaki o dengeyi ellerindeki doğal kaynakları kullanarak ve bunlara yatırım yaparak çok daha fazlasını elde ettikleri ekonomik faaliyet de, de, şeydir, e, unsurudur turistik faaliyetler. Özellikle burada işte e, insanların diğer milletlerle ilgili ya da diğer ülkelerle ilgili ön yargılarını kırmaları açısından e, çok önemli bir e, payı vardır diyebiliriz. Olumsuz etkilerine baktığımız zaman geleneksel yaşam biçimi değişir. Yani e, daha böyle kapalı ve çok fazla dışarıdan insan almayan bölgelerdeki o geleneksel yaşam biçimi daha korunmuş olur ama çok dışarıdan turist alan bir bölge daha e, gelişir ve o geleneksel yaşam biçimi değişir. Dilin yapısı bozulur. Yani özellikle turistik faaliyetlerin bulunduğu yerlerdeki o dil yapısı bozulur. Konukseverlik yerine ekonomik çıkarlar alır. Yani biz normal şartlarda <clears throat> Türk toplumu olarak misafirperver olarak bilinen bir toplumuz. Bu bizim geleneksel özelliklerimizden bir tanesidir. Ama bu toplum işte atıyorum faaliyet, turistik faaliyet haline geçtiği zaman ne yapıyor? İnsanlar biraz daha bu işi ekonomik çıkarlara dökebiliyorlar. Doğal çevrenin tahrip edilmesine neden olabilir. Şimdi burada dedim ki hem çevre korumasına önem verilir hem de doğal çevrenin tahrip edilmesine neden olur. Şimdi çevre korumasına önem verilmesinin olayı şu. Yani bir peri bacaları var diyelim ki ya da Pamukkale travertenleri var. O insanlar oraya o güzelliği görmek için geldiği için onu korumak mecburiyetindesiniz. O doğal yapı korunur. Yani çevre korunur. Ama bazen de işte oteller yapılırken, restoranlar yapılırken herhangi bir turistik faaliyet için çok ciddi anlamda doğal çevreye zarar verilebilir. Bu da doğal çevrenin tahrip edilmesine neden olur. Çevre kirliliğine neden olur e, diyebiliriz. Turizmin ekonomik, politik, ekolojik ve sosyal kültürel etkileri vardır. Turizmin ekonomik etkilerine baktığımız zaman ülkelerin sahip oldukları turizm potansiyelleri aynı zamanda ülkelerin en önemli gelir kaynaklarından da bir tanesini oluşturur. Genelde zaten şehir fonksiyonlarını bahsederken de bundan bahsederiz. Bir bölgede, bir ülkede turizm faaliyetleri çok yaygın yapılıyorsa o bölge o anlamda gelişmiş bir bölgedir diyebiliriz. Hem istihdam e, sağlaması açısından, yani o sektörde çalışan insanları oluşturması ve onların da bundan ekmek kazanması açısından, hem ülkeye döviz girdisi sağlaması açısından son derece önemli paya sahiptir. İşte bu açıdan baktığımız zaman İspanya, Yunanistan, Portekiz, Türkiye gibi ülkelerin dış ticaret açığının turizmden elde ettiği gelirlerle kapanmasından bahsedebiliriz. bin dokuz yüz elli yılından iki bin on yedi yılına kadar ülkeleri ziyaret eden turist sayısı yaklaşık elli kat artarak yirmi beş milyondan bir milyar üç yüz yirmi altı milyona çıkmış. bin dokuz yüz elli yılında oran çok düşük. Yani yüz milyonun da altında çok düşük bir oran. E, ama şeye geldiğimiz zaman, iki bin on yedi yılına geldiğimiz zaman e, sayı çok fazla artabiliyor. Şimdi burada şöyle bir etken var. İnsanların turistik faaliyetlerde bulunması ya da turizm olgusunun tarihçesine bakmak gerekiyor. Ortaya çıkış zamanına bakmak gerekiyor. Turizm faaliyetinin ortaya çıkması sanayi toplumlarıyla beraber olmuş. Sanayi toplumlarıyla beraber. Çünkü sanayi toplumlarından önce insanların büyük hepsi çiftçi. Çiftçi toplumunda şöyle bir olay yoktur. Yani e, hafta içi beş gün çalışayım, hafta sonu iki gün benim tatilim olsun. Ben o iki günlük tatilde hafta sonu iznimi yaparım. Hafta sonu izni ya da yıllık izin kavramı çiftçi toplumlarına ait bir kavram değildir. İşçi sınıfına ait, sanayi toplumlarına ait bir kavramdır. Neden e, çiftçi toplumlarına ait değildir? Çünkü insanlar e, o tarımsal faaliyetlerini iki gün ya da yıllık on beş gün bırakıp da başka bir yere gidemezler. Zaten bu faaliyetlerde e, çalışan insanları tanıyorsanız eğer çok böyle e, sosyal ortamlarda işte e, gidip gelmeleri çok kolay olan insanlar değildir. Çünkü bu insanlar tarlalarını, hayvanlarını, bağlarını, bahçelerini bırakıp başka bir yere gidemezler. Ama sanayi toplumu öyle değildir. Zaten turizmin ortaya çıkmasının nedenleri, yani hafta sonu izni ve yıllık izni kavramının ortaya çıkmasının nedenleri de ilk defa bu sanayiyi kuran devletlerden ortaya çıkıyor. İlk defa sanayi kurulduğu zaman insanlar e, çalışıyorlar. yedi gün yirmi dört saat dediğimiz tabirle çok uzun şartlar altında çalışıyorlar ve bir miktar para kazanıyorlar. İnsanlar kazandıkları parayla sürekli zenginleşiyorlar, zenginleşiyorlar, zenginleşiyorlar. Bunu fark eden e, sistemler, yani bunu fark eden işte o fabrika sahipleri ya da yönetim sistemleri insanlara o paranın e, harcanabileceği bir alan da açmak istiyorlar. Yani öyle çok masumane bir e, şeyle çıkmıyor bu faaliyet. Hafta sonu izin kavramı ve yıllık izin kavramı da buradan çıkıyor. İnsanlar beş gün çalışıyor, iki gün dinleniyor ya da beş buçuk gün çalışıyor, bir buçuk gün dinleniyor. Yılın işte on iki ayında sadece on beş gün ya da yirmi gün dinleniyor. O kazandığı paraları işte bu turistik faaliyetlerle hem kendilerini eğlendirmek amacıyla hem de e, dinlenmek amacıyla kullanıyorlar. bin dokuz yüz elliden sonraki ivmenin sebebi de tam olarak burada yatıyor zaten. Sanayi inkılabı on sekizinci yüzyılda ortaya çıkıyor ama sadece belli başlı ülkelerde var sanayi. bin dokuz yüz elli yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkelerin tamamı, gelişmiş, gelişmemiş, gelişmekte olan ülkelerin tamamı topyekün sanayi hamlelerine başlıyor. Bu da bu ülkelerde işçi sınıfının ortaya çıkmasına neden oluyor ve buna bağlı olarak da o işçi sınıfının sayısı arttıkça turizme katılan insan sayısı da artıyor. Yani eskiden turizm faaliyeti dediğin zaman en fazla insan giderdi memleketine, memleketini ziyaret ederdi. Şimdi bayramlarda, hafta sonlarında, yıllık izinlerinde insanlar çok farklı alanlara yurt içinde ve yurt dışında gidebiliyor. Dünya Turizm Örgütü'ne ait iki bin on yedi verilerine göre dünyadaki milli gelirin yüzde yedisi turizm sektöründen oluşmakta. Bu gerçekten iyi bir rakam. bir milyar üç yüz yirmi altı milyon turisti ziyaret ettiği dünya ülkelerinde bir trilyon üç yüz kırk milyar dolara yakın gelir elde ediliyor. Yani bacasız sanayi diye boş yere demiyoruz. Çok önemli bir e, para kaynağı oluyor aynı zamanda. Ayrıca çalışan insanların da yüzde onluk kısmı turizme bağlı sektörlerde çalışıyor diyebiliriz. Şöyle bir baktığımız zaman işte en fazla turist alan e, ki ülkelerin sayısı ve bu turizmden kazandıkları e, paraların elde ettikleri değerlerin sayısına bir baktığımız zaman en fazla turist alan ülkeler sıralamasında birinci sırada Fransa var. Fransa e, yılda bu yıllık rakamlar olması lazım. seksen altı nokta dokuz milyon kişilik bir, e, yani Türkiye nüfusunun daha fazlası kadarı Fransa'ya yıllık turizm faaliyeti için gidiyor. Daha sonra bunu İspanya, A B D, Çin, İtalya, Meksika, İngiltere, Birleşik Krallık tamamı, Türkiye, Almanya ve Tayland alıyor. Burada Türkiye sekizinci sırada otuz yedi milyon altı yüz bin kişilik bir nüfus alıyor, şey turist sayısı alıyor. Ülkelere göre turizm gelirlerine baktığımız zaman arada tam bir dengenin olmadığını görürüz. Bakın tek başına A B D kendisine gelen turist sayısı Fransa kadar çok olmadığı halde yılda iki yüz on milyar dolar, e, hatta iki yüz on bir milyar dolar turizm e, geliri elde ediyor. Bu A B D'nin turizm politika, politikalarıyla alakalı bir durum. Bakın turistlerden elde ettiğimiz, gelen turistlerden elde ettiğimiz e, pay içerisinde Türkiye'nin yeri yok. İlk on içerisinde değil Türkiye. E, daha sonraki sıralarda yer alıyoruz. Bunun da nedeni gelen turist sayısından yeteri kadar e, verim elde eden, yani yeteri kadar e, pazarlayamamamızdan kaynaklı bir eksiklik söz konusu oluyor. Yani gelen turist sayısıyla e, turizmden elde ettiğimiz e, gelir arasında tam bir doğru orantı yok. iki bin on dokuz yılında Türkiye'ye elli bir nokta yedi milyon turist gelmiş. Bu da son e, rakamlarla karşımıza çıkıyor ve en çok ziyaret edilen ülkeler sıralamasında Rusya, Almanya, Bulgaristan ve İran e, bize en çok ziyaretçi gönderen ülkeler olmuştur <clears throat> bu elli bir nokta yedi milyon içerisinde. Turizmin uluslararası ilişkilere etkisi. Şimdi şöyle bir olayı var turizmin. İnsanlar turistik faaliyetlerde bulunduğu zaman bilmediği, tanımadığı bir ülkeye gidip o ülkenin insanını ve halkını tanımış oluyor. Bizim ekranlardan ya da medyadan gördüğümüz o insan, o ülkeler ya da o ülkeler hakkındaki fikirlerimiz bazen yanıltıcı olabiliyor. Genelde Türkiye'ye gelen turistler arasında hep şunu duyarız. Yani Türkiye'yi daha çok Arap ülkelerinden bir tanesi zannedenler, Orta Doğu ülkelerinden bir tanesi zannedenler Türkiye'ye geldiklerinde çok şaşırıyorlar. Çünkü onların gözlerinde işte böyle Arabistan'daki gibi, Mısır'daki gibi bir halk Türkiye halkı. Yani en azından onların gördükleri medyada öyle. Ama gelip gördükleri zaman bakıyorlar ki öyle bir dünya yok. Çok daha farklı bir ülke karşılarında. Biz de aynı şeyi yaşıyoruz. İşte bir ülkeye gittiğimiz zaman o ülke hakkındaki işte medyadan gördüğümüz ya da bizim ülkemizdeki o e, o ülke hakkındaki fikirlerden, ön yargılardan yola çıkarak bambaşka bir dünya, bambaşka bir fikirle karşı karşıya kalabiliyoruz. Haliyle e, turizmin uluslararası ilişkilerine etkisine baktığımız zaman uluslararası ilişkileri daha çok geliştiren, pekiştiren faaliyetlerden bir tanesi. Ya da en basitinden olumsuz örnek verelim. Bir ülkeyle aramızda en, e, ufak bir kriz çıktığı zaman oradan e, insanların çok fazla ülkemize e, gelmediğini ya da turist, turizm faaliyetinin bundan zarar gördüğünü biliyoruz biz. Turizmin ekolojik etkileri, yani şimdi hem doğal çevrenin korunmasından bahsettik. Yani eğer turizm faaliyeti doğal çevreye dayandırılan bir turizm faaliyeti ise doğal çevreyi korumak zorunda kalıyorsunuz ki o kaynak tükenmesin. Ama bazen de gerçekten olay çok e, e, olumsuz bir noktaya seyredebiliyor. İşte özellikle e, otellerin e, yapılaşmaya, yani o yapılaşmaların varlığı, o otellerin e, turistik faaliyetlerle aralarındaki ulaşımı sağlamasıyla amacıyla yapılan yol faaliyetleri, işte e, insanların e, farklı amaçlar için e, işte ya da bir turistik aktivite için doğadaki pek çok şeye zarar vermesi gibi ekolojik etkileri de karşımıza çıkabiliyor. Turizmin sosyal etkilerine baktığınız zaman insanlar kendisinden olmayan insanları gördükçe e, bakış açıları ve dünyaları değişiyor. Yani çok renk denk gelmişsinizdir, rastlamışsınızdır. Çok turist alan yerlerin insanların hayata bakış açısı ya da çok karmaşık insan gruplarının bir arada yaşadığı yerlerde yaşayan insanların hayata bakışıyla, bakışıyla sadece kendi gibi insanlardan olan e, insanların hayata bakış açısı aynı değildir. Turizm de bu etkiyi sağlıyor sosyal etkilerde. İnsanların, toplumların kaynaşmasını, e, işte bu, bu şekilde olumlu etkilerini de görebiliyoruz. Farklı kültür, din, dil, etnik grup ve yaşam tarzları açısından farklarını görüyoruz diyebiliriz. Mesela Holi Festivali var Hindistan'da. Renklerin festivali olarak geçiyor. Bu festival için dünyanın her yerinden milyonlarca insan bu festival olduğu zaman bu bölgeye gidiyor. Böyle rengarenk e, çok farklı görüntüler ortaya çıkabiliyor. Şimdi turizm demişken dünyanın yedi harikasından bahsedebiliriz. İşte dünyanın yeni yedi harikası, eski yedi harikası var. Yedi harika dünyada bu zamana kadar inşa edilmiş en güzel sistemler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan işte Zeus heykeli, Rodos heykeli, Keops piramidi, Artemis Tapınağı, İskenderiye Feneri, Halikarnas Mozolesi ve Babil'in asma bahçeleri eski yedi harika olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar da turistik faaliyet için çok önemli. Zeus heykeli milattan önce dört yüz elli yılında yapılıyor. Olim-, Antik Olimpiyat oyunları için inşa ediliyor. on üç metre yüksekliğinde ve günümüzde kalan parçalar Fransa'da Louvre Müzesi'nde sergileniyor şu anda. Yine Rodos heykeli var. Yunanistan'ın Rodos adasında bronzdan yapılma otuz iki metre yüksekliğinde bir heykel. Güneş tanrısı için yapılmış bu heykel. Bu da yine Yunanistan'ın Rodos adasında yer alıyor. Adı üstünde zaten Rodos heykeli. Keops piramidi Mısır'daki o önemli üç tane piramidin en büyük ve günümüze kadar da en sağlam gelmiş olanı. Eski yedi harika içerisinde tek ayakta kalan, e, tam anlamıyla ayakta kalan piramit diyebiliriz. iki bin, milattan önce iki bin beş yüz altmış yılında Firavun Keops tarafından yaklaşık otuz yılda yaptırıldığı tahmin ediliyor. Ee, yine çok büyük e, ve önemli e, eserlerden bir tanesi dünyanın yedi harikası içerisinde. Zaten yedi harika içerisinde günümüze kadar ulaşan tek piramit olduğunu, tek eser olduğunu söylemiştik. İskenderiye Feneri Mısır'ın İskenderiye şehrinde e, işte o yapılan e, fener, bir fenerdir. Büyük İskender tarafından yapı, yapılıyor İskenderiye Feneri. Milattan önce iki yüz doksan yılında inşa edildiği söylenebilir. Babil'in asma bahçeleri milattan önce yedinci yüzyılda Babil Kralı'nın eşi için yaptırdığı bir e, eserdir. Bu, bu bölge işte çok fazla e, İran e, güneyinde çok böyle e, nasıl diyelim e, kurak iklim koşullarının hakim olduğu bir bölgeyken eşinin sıkılmaması adına eşine bu muhteşem çok katlı bahçeleri yaptırıyor. Tabii ki de günümüzde e, bundan da e, kalmamış, yani kalıntıları var sadece. Irak'ta yer alıyor. İşte Fırat Nehri'nden taşıma sularla buranın e, şeyi sağlanıyor. Artemis Tapınağı Lidya Kralı tarafından yapılıyor. Tanrıça Artemis için inşaat ettiriliyor. Tamamen mermerden ve bronzdan oluşuyor ve bu bizim ülkemizde yer alan yedi harikadan bir tanesi. Halikarnas Mozolesi, bu da Muğla'da yer alan harikalardan bir tanesi. Yine bunun da tamamının e, bu şekilde olduğu tahmin ediliyor ama günümüzde sadece kalıntıları var. E, ayakta kaldığı söylenemez. Bir de bizim milli park dediğimiz bir kavram var. Milli parklar doğal güzelliklerin e, korunması adına o bölgenin sit alanı ilan edilmesidir milli parklar. İşte ender görülen doğal güzelliklerden, bitki ve hayvan türlerinden ya da kültürel kaynakların korunmasıyla yapılıyor. E, korunmasıyla e, milli parklar oluşturuyor. İlk kez bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Yellowstone Milli Parkı var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunun ilan edilmesiyle başlıyor milli park kavramına. Çok güzel coğrafi e, unsurların yer aldığı, işte e, gayzerlerin yer aldığı, e, önemli yer şekillerinin yer aldığı bir bölge, kanyonların yer aldığı bir bölge. Buranın korunması gerektiği düşüncesiyle ortaya çıkıyor. Türkiye'de ilk defa Yozgat Çamlığı Milli Parkı ilan ediliyor. İlk milli parkımız Türkiye'de Yozgat Çamlığı Milli Parkı. Günümüzde çok sayıda milli parkımız var. Dünyanın en önemli milli parklarına baktığımız zaman Büyük Kanyon, yine Japonya'da Fuji, Hakone, Izu, Yosemite Milli Parkı, Banff ve Serengeti Milli Parkı önemli milli parklardan dünyada karşımıza çıkıyor. E, turizm konusu bu şekildeydi. Turizm konusunun özellikle bacasız sanayi olarak adlandırdığımızı ve ülkemiz için son derece önemli olduğunu unutmayalım. Bir de ulaşım sistemlerine, ulaşım e, sistemlerinin gelişimine bakalım. E, şöyle ulaşım sistemlerine baktığımız zaman ulaşım mal ve hizmetlerin taşınması, bilginin hatta mal, hizmet, bilginin ve insanı ya da diğer değerli eşyaların taşınmasına dayanan bir sistemdir. Bir yerden başka yere taşımasını e, dayandırılan bir sistemdir. Ulaşımı etkileyen faktörler kendi arasında ikiye ayrılır. Doğal faktörler ve beşeri faktörler olmak üzere. Bunlardan doğal faktörlerde konum, yüzey şekilleri ve iklim ön plandayken beşeri faktörlerde ekonomik faaliyetler, nüfus ve yerleşme ve teknolojik gelişmeler ön plana çıkar. E, doğal faktörlerden konum ulaşım için son derece önemlidir. Çünkü bir yerin e, özellikle mesela Anadolu'yu düşündüğümüz zaman, Türkiye'yi düşündüğümüz zaman Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konumu Asya, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında transit geçişi sağladığından dolayı son derece önemli. Bu yüzden Türkiye'de gelişen ulaşım sistemleri sadece Türkiye'de değil aynı zamanda bu bölgenin tamamını etkileyen faktörlerden. Yine fiziksel çevre, yeryüzü şekilleri, mesela Türkiye'de kuzey-güney yönlü ulaşım kolay gelişmemiştir. Bunun sebebi dağların e, denize paralel uzanmasından kaynaklanır. Kuzey-güney yönü çok fazla tünel e, inşa etmek gerekiyor. Bu da maliyeti artırıyor. O yüzden Türkiye'de ulaşım doğu-batı doğrultulu daha rahat, daha kolay gelişmiştir. E, özellikle teknolojiye bağlı olarak e, demiryolu hatlarının gelişmesinde bu önemli bir unsur olmuştur. İklim de ulaşım için son derece büyük bir öneme sahip. İşte özellikle karayollarında ya da hava yollarında ya da deniz yollarında, demir yollarında fark etmiyor. İklimin çok çetin, çok sert olduğu yerlerde ulaşım bundan olumsuz yönde etkilenebiliyor. Beşeri faktörler arasında yatırımlar, işte yönetim politikaları, işte sermaye, Teknolojik e, olayların gelişmesi beşeri faktörler arasında yer alabiliyor. Ulaşım sistemlerinin yerleşim ve ekonomik faaliyetleri etkisine baktığımız zaman da bir bölgedeki ulaşım sistemi ne kadar geliştiyse o bölgedeki sanayi, o bölgedeki turizm, o bölgedeki ticaret faaliyetlerinin o kadar geliştiğini ve bunların birbiriyle bağlantılı e, olduğunu görebiliriz. O yüzden ulaşım sistemlerinin geliştiği yerlerde sanayi kuruluşları da, işte turizm kuruluşları da çok e, geniş bir alan kaplıyor diyebiliriz. Mesela Kocaeli'yi buna örnek verebiliriz. Ulaşım güzergahında yer aldığı için Kocaeli çok rahat bir ulaşım güzergahında yer aldığı için sanayinin büyük çoğunluğu, Türkiye'deki sanayinin büyük çoğunluğu bu bölgede kurulmuş. Ya da Çanakkale'yi örnek verebiliriz. Çanakkale'de e, şey yakınlığı açısından e, işte İstanbul'a, Marmara bölgesindeki İstanbul, Balıkesir, Bursa gibi büyük şehirlere yakınlığı açısından hem feribot ulaşımı, deniz yolu ulaşımı, hem hava yolu ulaşımı, hem karayolu ulaşımında son derece büyük bir öneme sahiptir diyebiliriz. Böylelikle ulaşımın etkilerinden de bahsetmiş olabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.